Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya salatu ve selamu Resulullah. Meded ya Şeyh Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani Meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Dünyada en mühim şey Allah yolunda olmak. Allah yolunda olunca dünyadan çıkana kadar senin vazifen ancak o vakit biter. Dünyadayken bütün vakit Allah'ın emrettiği şeyi yapacaksın. İslam dini fıtrat dini, yani insanın fıtratına, doğasına uyan dindir. Onun için her gün 5 vakit namaz, nasıl yemek yiyorsan, içiyorsan, nefes alıyorsan, o da bir insan için lazım olan gıdadır, manevi gıdadır. Onsuz insan insan sayılmaz. İnsanların mertebesi yükselir, ibadetle yükselir. İbadeti bırakınca mertebesi düşer. Dört ayaklılar sınıfına gelir. Onlardan da daha düşe çok insan var. Şimdiki zamanda yaşayan insanlar Allah Azze ve Celle'nin kendilerine verdiği bu ikramı, bu yükseklik mertebeyi onlar kabul etmeyip, yok biz bunu istemeyiz, biz kendi bildiğimizi yapacağız. Öyle olunca da noksan oluyor. Her gün daha noksan, daha kötü oluyor. Onun için 7 yaşında başlıyor çocuğu öğretmeye namaza, 10 yaşında daha fazla akıl baliğ olunca artık farz olmuş oluyor. Onun hesabını verir ya Allah Azze ve Celle. Onu kıyamet günü verdirir onu. Onu hesap Allah indindedir. Dünyadayken onu yapmak Büyük bir faydadır insan kendisine. İnsan kendine yaptığı kötülüğü kimse yapmaz derler. Budur işte. Kendini boşken, vaktin varken, her imkan varken yapmazsın. Ondan sonra ahirete kalınca onu orada çok daha zor biçimde yaptırırlar sana. Onun için bu maneviyat maddiyattan daha mühimdir. Şimdi millet maddiyata %100 yüklenmiş, maneviyat %1 bile yok insanlarda. Ondan sonra ne için böyle oluyor, ne için şöyle oluyor diye söylenip dururlar. Kabahati söylesen kabul etmezler. Onun için bu zaman fazla bir şey denmiyor. Çünkü dersen karşı taraf sen daha fazla günaha girecek diye. Onun için sabredip içimizde bu olanı kabul etmiyoruz diyor. Onu kabul etmediğimiz vakit imanın en zayıf hali oluyor bizde. Başka yapacağımız bir şey yok. Bu ahir zamanda yaşadığımız için bu vaziyet böyledir. İnsanların çoğu böyle diye insanlar da bak herkes böyle yapıyor, ben de yapacağım deyince yaparsan sen o insanlar da hesap verecek, sen de vereceksin. Onlardan ayrılırsan kurtulursun. Onların yolundan gidersen sen de o sürüklenip gidersin. Allah etmesin. Cehenneme kadar yolu oluyor. Allah muhafaza etsin. Onun için bu dediğimiz gibi hayat boyu Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yapmamız şarttır. Yemekten, içmekten, uyumaktan daha da zaruridir. Daha lazım olan şeylerdir. Maddiyattan daha fazladır. Çünkü maddiyat senin bir yere kadar getirir. Ondan sonrası maneviyata kalıyor. Maneviyatın da olmasa o vakit sen işin kötü olur. Allah muhafaza etsin. Allah bizi doğru yoldan şaşırmasın. Bıkkınlık vermesin. Ne, bazen bazı şeyler namaz Ne zaman? Sabah, öğlen, akşam. Yarın, yarın da. Öbürsü gün, öbürsü gün. Ne zamana kadar? Ölene kadar. Nasıl bu çok değil mi? İşte insan yemek de her gün yiyor, her gün içiyor, her gün yatıyor. Yani onun aynısıdır. Namazla ibadetler hiçbir fark yok. Yemekten, içmekten, uyumaktan hiçbir fark yok. Aynı, daha fazla onlara muhtacız biz. Allah bize yardım etsin. Nefsimize uydurmasın inşallah.